Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bonnie'nin hayat hikayesinin videosunu, yani Bonnie hakkında gizemlerin videosunu çekeceğiz.
Evet.
İlk gizemimiz biliyorsunuz ki Bonnie'nin şu dişi yok.
Evet. Bu bence çoğu Brawl Stars oyuncusunun veya Bonnie'yi bilen çoğu kişinin dikkatini çekmiş bir detaydır.
Şu bomba atan şeyin adı Clyde miydi bunun? Evet.
Evet, Clyde.
Clyde'ın altında dişleri var ve bir dişinin üstü kırmızı kalemle çizilmiş, çarpı koyulmuş üstüne.
Evet, çarpı konulmuş.
Ayrıca Bonnie'nin kafasındaki şu topu görüyor musunuz?
Evet.
Bu top Tick'in kafası arkadaşlar. Bunu çoğu kişi biliyordur zaten.
Evet.
Tick'in kafası arkadaşlar bu top. Ayrıca arkadaşlar buradan Bonnie ile bir savaşa girelim.
Ve kaybedeceğiz bilerek. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada Jessie var. Biz bu Jessie'yi bilerek öleceğiz. Şöyle ölelim hemen. Ölüyoruz arkadaşlar Jessie'ye. Tamam. Arkadaşlar Jessie'ye öldük. Sonuncu olduk.
Şimdi bakın, çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Şimdi Bonnie ile ilgili bir şey.
Bonnie'nin dişini göreceksiniz. Bonnie'nin dişi gidecek.
Evet. Evet, bakın.
Bakın dişi düştü. Bakın şurada duruyor.
Buraya atlar atlamaz düştü.
Kafasının üstüne düştüğü için şu kırık dişi çıktı. Ve buraya düştü.
Evet, biz de öyle anladık. Çünkü tam düştüğü an kafasından bir diş geldi ve şuraya düştü. Burada onun dişi var.
Arkadaşlar bu arada bu videoya beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Bu detayların hepsini kendi aklımızdan buldum.
Sizin için -3 yiyoruz arkadaşlar. O yüzden. Şimdi arkadaşlar bir de size ayrı bir detay göstereceğiz. Benim çok sevdiğim bir şarkı var arkadaşlar. Affet Beni Sevgilim diye. Google'a Affet Beni Sevgilim yazdığımızda, Affet Beni Sevgilim şarkı sözleri yazdığımızda şuradan yukarıdan tümüne girip, şurada tümüne var ya, buraya girip buradan sözlere bakıyoruz.
Evet. Şarkının sözlerine ulaşıyorsunuz.
Burada şurada bir yerde evet Bonnie ve Clyde yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet, yani şöyle. Eminim beni yere sermesen olurduk Bonnie ve Clyde gibi. Ben ve sen.
Bunu söylüyor arkadaşlar. Burada Bonnie ve Clyde diyor. Ve Google'a Brawl Stars Bonnie ve Clyde Yazdığımızda şöyle şeyler çıkıyor. Yani bu Bonnie'nin fotoğrafları çıkıyor.
Evet.
Şurada evet üstte
Bonnie ve Clyde BS yazdığımızda genelde hep Bonnie'nin ve Clyde'ın burada fotoğrafları yazıyor.
Ama arkadaşlar
Ama bu BS'yi yazmazsak
yani Brawl Stars yazmazsak arkadaşlar direkt Bonnie ve Clyde yazdığımızda bu çıkıyor. Bu bir dizi.
ve Bonnie ve Clyde'le ilgili, yani bildiğimiz Brawl Stars'taki Bonnie ve Clyde'le ilgili hiçbir şey yok burada.
Evet burada Brawl Stars'la ilgili hiçbir şey yok. Yani şurada görebilirsiniz. Burada Bonnie ve Clyde Brawl Stars yazdığımızda görebilirsiniz bu fotoğrafları birazcık. Ama arkadaşlar burada Brawl Stars'la alakalı hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
Bu bir kitap, bir dizi sanırım.
Sanırım bu bir dizi veya bir filmin kitabını yazmışlar.
Burada gördüğünüz gibi iki savaşçı bunlar. Tahminim şöyle. İkisi sevgili ve bir işte ortak bir şekilde çalışıyorlar. Bu Bonnie, bu da Clyde ve Brawl Stars
Evet, biz bununla ilgili yani tam kesin değiliz ama biz bunu düşünüyoruz. Ve o şarkıda da Brawl Stars'taki değil de buradaki Bonnie ve Clyde'dan bahsettiğini düşünüyoruz.
ve arkadaşlar Bonnie, şöyle ilginç bir şey var. Buradaki Bonnie ile buradaki Bonnie'nin hiçbir alakası yok arkadaşlar.
Yani hiçbir şekilde benzemiyorlar.
Ben en çok ona şaşırdım arkadaşlar bunu gördüğümüzde. Yani Brawl Stars Bonnie ve Clyde yazdığımızda bu çıkıyor. Gerçek Bonnie ve Clyde yazdığımızda düz bir şekilde bu çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Ve buradaki Bonnie ile yani hiçbir benzerliği yok bence.
bu da böyle bir film arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yeni başlayanlar için Brawl Stars'a
Evet. Yani Brawl Stars yeni yükleyenler için.
Bonnie ve şurada bir dakika. Janet kardeş. Janet Bonnie'nin ablası. Şöyle gösterelim.
Şöyle bakın Janet'a. Ama Stu değil mi?
Evet.
Stu.
Stu da onların amcaları yani onlar
Şöyle ben bir anlatayım mı? Stu Janet'ı evlat edinmiş ama Bonnie'yi evlat edinmemiş. Yani Janet Stu'nun evlatlık kızı. Bunlar yani Bonnie ve Janet Stu'ya Stu amca diyorlar.
arkadaşlar bir de Bonnie yani Bonnie ile çok ilgisi yok ama Brock'un şu kostümünde arkada şöyle bir bomba patlıyor ya arkadaşlar. Bu bomba buna ait değil yani. Brock'u açıp ters çevirdiğimizde bomba lan bir dakika.
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar güncelleme gelmeden önce... Ha. Bir dakika.
Ne oldu?
Bu bomba bunun arkasından patlıyor ya.
Evet.
Yani böyle çevirdiğimizde normalde buradan çıkması lazım bomba, değil mi? Yani bu taraftan çıkması lazım.
Evet.
Ama yine arkadan patlıyor. Bakın.
O bir hatadır bence.
Çeviriyoruz. Bu sefer önünden patlıyor ama normalinde arkasından patlıyor.
Bence o bombanın yeri değiştirilemiyor ya, o yüzden öyledir. Karakterin yeri değiştirebiliyor diye.
Arkadaşlar bir de ben şunu çok şaşırıyorum. Mesela Nita bunu çevirdiğimizde yani ayısını çeviremiyoruz. Nita'yı çevirebiliyoruz. Burada da Larry ve Lawrie'de de öyle. Bunu çevirebiliyoruz. Kardeşini çeviremiyoruz arkadaşlar.
Biri öbürünün süperi ya, o yüzdendir.
Neyse arkadaşlar bu videonun da böylece sonuna geldik. Az önce bir ses şeyi olmuş olabilir.
Evet.
O videoda bir hata oldu.
Duraklık, videoda bir hata olmuş olabilir.
Neyse arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.